Kozmetik malzemeleri tutuştu, peş peşe patlamalar oldu. İtfaiye ekipleri zor anlar yaşadı. Tahtakale'de bulunan tarihi Zaza İşhanı'nda akşam saat 20 sıralarında yangın çıktı. Yangını görenler hemen itfaiyeye haber verdi. Olay yerine gelen çok sayıda itfaiye ekibi alevlere müdahale etti. Alevler kozmetik ürünlerinin bulunduğu diğer katlara sıçradı. Tutuşan kimyasal maddeler patlamalara neden oldu. Yangın tekrar büyüdü. Yükselen alevler bütün hanı sardı. Patlamalar yüzünden alevler bitişikteki iki binanın da çatılarına yayıldı. Bunun üzerine çevre ilçelerden takviye ekipler olay yerine sevk edildi. İş yerlerinin yandığını duyan esnaf da olay yerine geldi. Çaresiz bir şekilde yangını izledi.
İftar için yemeğe gelmiştik buraya, Eminönü'ne. O anda haberimiz oldu. Koşarak buraya geldik. Komşumuzun iş yerine çıkmıştı yangın. Kozmetik, bu anda tamamen kozmetik ürünleri satılıyor.
Alevler gecenin geç saatlerinde güçlükle kontrol altına alındı. Ölen ya da yaralananın olmadığı yangın büyük miktarda maddi hasara neden oldu.